Kanalımıza
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Nasılsınız değerli izleyicilerim? Bizi sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Bugün de Leyla'dayız.
Yani evet, ben de şöyle gözlük istiyorum ama
Sen gözükmez olur musun?
ben
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Tekrardan hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'ım tekrarına kavuştursun. Leyla bu turp.
Evet Leyla, yemek yiyorum bak Leyla yemeği.
Turp bozulmuş canım. Ada oynama.
Leyla'ya sinir ediyoruz arkadaş.
Ada oynama anneciğim.
İşler.
Menümüzde neler var? Bugün Leyla yaptı sağ olsun.
Çorba.
Çorba var, nohut var, pilav,
Görünüyor Leyla.
turp. Leyla bir tane izleyicimiz e, Bahar, selam olsun gene canım sana da.
Evet Bahar abla.
Demiş ki Leyla'ya demiş e, ilk defa demiş kapalı görüyorum demiş.
Herkese merhabalar Bahar abla.
Ada bak susar mısın anneciğim?
Ne zaman gördük ya?
Evet, geçen dün, önceki videomuzda seni e, kapalı görmüş.
Hı.
Çok güzel yakışmış demiş. İnşallah kapanırsın. <laughs>
İnşallah kapanacağım arkadaşlar.
Böyle bakalım arkadaşlar.
Abilerim ablam.
Ada da tabii durmuyor çenesi.
Evet arkadaşlar abilerim.
Altta abilerim, ablalarım diye diye.
Evet.
Kapanayım gelin.
Burada yoğurdumuz var. Bir tane şöyle bir tane pilav şeyimiz, tabaklar, bir tane de şöyle tatlımız var değil mi?
Tamam anneciğim. Ada. Evet anneciğim. Demir mi değil mi anneciğim?
Evet, benim en sevdiğim tatlılardan birisi. Anneciğim anlatır mısın? Ben anlatmayayım tatlımı.
Ada kabak tatlısı diye tutturdu arkadaşlar.
Evet.
Onu da e, Gülbahar diye bir arkadaş vardı. Onu da yemiştik biz. Bundan bir on gün önce falan. Tutturdu. Bugün e, Tereşe'ye gittiğimizde, mukaveleye gittiğimizde o da geliyordu. Ada camide uyudu. Uyuyunca rüyasında kabak tatlısını görmüş.
Tatlı tatlı.
Çıtır çıtır çok güzeldi anne. Lütfen anne. Hadi onlara gidelim ben tatlı yiyeceğim diye.
Evet arkadaşlar.
Tutturdu ama <laughs> olmadı.
Kapanıp geldik.
Leyla da saçını kapattı geldi. O da dedi bir bakayım varsa dedi ki varmış.
Ben
Adanın,
Bunları aldım.
şansıma var mı arkadaşlar?
Adanın şansına da varmış.
Bunları götürüyor.
Ye, şimdi onu da koyduk şöyle.
Arkadaşlar konuşamıyorum değil mi anne?
Bundan sonra daha çok yapacağız. Ada dur.
Şuraya götürüyor yavaş yavaş.
Ada. Ada yerinde duramıyorsun.
Anne gitti çünkü.
Yerinde duramıyorsun. Elimi de kestirmiştim yandı. Şöyle biraz turşu koyayım. Ada bir çekilecek mi annem yanımdan? Hı? Sen niye böyle mezmişsin? Hı?
Tamam anne.
Ben ablarım. Utandırdınız beni.
Sen mi utandın?
Yok abilerim ablalarım utandırdı.
Hani abilerin ablalarını görmüyorsun ki sen utanacaksın.
E, tanıyorum işte ya.
Sana kim öpücük gönderiyordu anneciğim?
Abilerim ablalarım.
Hangi ablaydı?
Bahar.
Ha?
Bahar.
Sen biliyor musun Bahar ablanı?
Evet.
<laughs> Vallahi görmeden sevdi.
<laughs> Evet Bahar abla.
Onu da böyle bakalım arkadaşlar. Şöyle alalım.
Evet ben şöyle kaçayım.
Biz tepsimiz hazır. Allah ne verdiyse.
Ben de buradayım.
Ada da burada.
Annemin kanalına abone olmayı, annemin değerli izleyicilere annemi abone etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, o zaman soframızı serelim. Ezanımızı bekleyelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi ise çay faslına geçtik.
Ben de oradayım, değil mi?
Ada da burada. Bir yarısı ders çalışıyor, bir yarısı çayda. Bulaşıkları da kızlara toplattık. Şimdi e, çayımızı içtikten sonra Allah izin verirse teraviye gideceğiz. Dedim gitmeden şöyle çayla çekelim. Mustafa yok, biz varız. Mustafa herhalde bu gidişle bir üç gün falan olmayacak. Ada bak, korkuyorum Ada çay dökeceğim diye.
<laughs> Anne, anne daha,
Gülme. Anneciğim.
Hadi.
daha beş gün önce döktüm ayağımı çayı.
Oyunuma da bitiyor hadi.
Nasıl beş gün önce, Allah korusun anneciğim.
Anne altı gün önce elimden çay döküldü ya ayağıma.
Evet anneciğim, Allah korusun değil mi anneciğim?
<laughs> Arkadaşlar şu yuvarlak izi hala duruyor ayağımda. Onsuz yatamıyorum işte.
İzi kaldı değil mi?
Evet, bir tane kaldı.
Biz tabii her çay içmemizde adaya çay dökülecek derken ama adada çaysız yapamıyor. Biz ne zaman çay içmeye kalksak bizden önce hemen ada geliyor, değil mi?
Korkuyorum. Evet. <laughs> Dedi başında bekliyor.
Neyin başında bekliyor?
Tepsini.
Hı?
Tepsini.
Gerçek mi? Sen çok mu seviyorsun çayı?
Evet.
Evet, bugün de böyle geçti arkadaşlar. Elhamdülillah bugünü daha bitirdik bakalım, çok şükür. Vallahi ayrı bir telaşı var, ayrı bir e, farklı bir değişik bir e, şey var.
Öjelerime bakın arkadaşlar, kendim sürdüm.
Değil mi anneciğim?
Değil mi? Hadi kendim sürdüm.
Bir şekilde gidiyor bakalım. Ne yaparız, nasıl geçiririz? Anlamadım, ne dedin Leyla?
Heyecanlı telaşlı gidiyoruz işte.
Heyecanlı, telaşlı bir şekilde gidiyoruz inşallah.
Aydın yandı ya.
Bakalım.
İnşallah darısı da seneye kavuşturmak nasip etsin.
Evet.
Leyla'cığım gözükür müsün Leyla'cığım?
İnşallah öyle.
Leyla'cığım gözüksene.
Anneciğim seneye de kavuştursun değil mi anneciğim?
Evet. Anne.
Oruç nasıl tutuluyordu Ada?
Yemeden içmeden.
Yemeden içmeden sen oruç tutamıyorsun ama değil mi anneciğim, yemeden içmeden?
Anne tamam da Leyla yengem de tutsun.
Hı.
Leyla yengem de götürsün mesela.
Evet, Leyla yengem de oruç tutuyor. Sen tutamıyorsun ama değil mi?
Ee, sardım da.
Ha, dayanamıyorsun.
Acıkırım.
<laughs>
Bir sen tutmuyorsun. Herkes tutuyor ama bir sen tutmuyorsun.
Ben yanında evden daha küçüğüm.
O daha küçük değil mi anneciğim? Böyle bakalım arkadaşlar. Böyle kısa kısa sizlere günlük çekerim inşallah. Vakit bulduk sıra kısmet olursa. Ne oldu? Zaten bağ bahçe yok bakalım şimdilik. Artık bir bağımız kaldı, az bir yer yani, farklı bir bölüm. Orayı da budadık mı ondan sonra zaten bakacağız.
Allah'ım ben de dokunacağım.
Kendimize iş çıkartacağız değil mi?
Ben de kendim dokunacağım diye sanıyorum.
Allah korusun. Benim bir evin önünde nane var. Onu falan temizleyeceğim. Bugün e, kaynanam sulamış. Temizleyemedim. Yarın inşallah o naneyi de temizlerim.
Seninki de sulamış mı?
He?
Arkadaşlar bakın burada da çay,
Seninki de sulamış mı?
Ha, benimkini de sulamış. Orayı dedi temizle dedi.
burada da çay bardaklarımız var böyle.
Bugün bakmadım. Orayı temizlerim.
Yarın bir de şu bizim nanenin üstündeki demirleri şey yapak da.
Böyle de çay bardaklarımız var şöyle.
Tamam, çekelim, orayı da temizleyelim.
Oralarda bakamıyorum nane var mı yok mu?
Arkadaşlar böyle de şöyle.
Böyle bakalım arkadaşlar, biz çayımızı içik. İçip gideceğiz. O zaman hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayır.